Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Sojimine. Bugün Better Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bugün köylü farmı yapacağız, mob farmı yapacağız, bir sürü farm yapacağız. Hadi başlayalım. Bugün bir konuğumuz var arkadaşlar. Buradan süzüle süzüle geliyor. Muz diyerek.
Muzlu şey eğlence olmuş.
Homelander skilliyle.
Selam arkadaşlar.
Hoş geldin. <laughs> Mehmetcan.
Hoş bulduk kanka, nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Muz doyurmuyormuş kanka.
Oh, çok güzel ağaçlarımız da büyüdü. Ne demek doyurmuyor, ben serinin başından beri muz yiyorum. Ben altı yaşımdan beri muz yiyorum.
<chuckles> Yanar.
Şimdi mob farm için e, köylü farmı yapacağız kanka.
Ne yapacağız?
Köylülerimizi zaten getirmiştim oradan önceki bölümde.
Tamam.
Onlar için bir küçük bir farm yapacağız. Ondan sonra bir mob farm yaparız. Sonrasına bakarız. Şuraları falan düzenleriz. Şu artık adayı bir tatlış bir şey yapmayı düşünüyorum.
Tamamdır.
Öncelikle e, sen kime düşeceksin?
Ben kime döşeyeceğim abi?
Sen sen takıl orada şimdilik. Ben sana yardım ihtiyacım olduğunda, tıkandığımda şey yaparım.
Tamamdır.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nasıl altı lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu bir, şu da bir olması gerekiyor. Tamam. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, bir, iki, üç. Bu taraftan gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç. Aynen, bir blok kaldı.
Arkadaşlar bu arada.
Evet, Vein Miner ekledik modumuza. Kanka bir saniye, hemen alacağım ben senden onları. Şurayı kapatayım. Şura açık kalsın. Şöyle şurayı kıracağım.
Kral, kralım çok yaşa.
Bir saniye kanka. bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç, bir,
Kralım çok. Bir.
bir, iki, üç.
<laughs>
Allah'ım. Burayı ikinci katını çıkacağız. Ee, biraz farklı oldu. Meşe lazımmış kanka bana da, neyse. Şekil dursun.
Meşe kasayım istersen.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Ondan sonra şu iki,
Yazma kardeşim, yazma dur. Allah'ını seviyorsan yazma dur.
iki yere kıracağım. Şöyle İnşallah doğru yere kırmışımdır.
Hangi telefona mesaj geliyor onu da bilmiyorum ki.
Tamam. Doğru yere kırmışım. Bundan sonra şu gübre varillerini şuraya koydum.
Tamam.
Buraya da koydum. Sonra ne yapıyoruz? Şimdilik şuradan zombi bana triggerlanmış kanka.
Tekerlenmiş sana biraz.
Evet.
Bir de şuraya tam ortaya koysam suyu.
Biliyorsun. Meydan bas.
Kanka bizim havuçlarımız, patateslerimiz vesaire vardı. Onları bir getirir misin?
Tabii ki de yavru hemen getiriyorum.
Şuraya ne kadar alıyor? Şöyle dörtlük bir alan alıyor diye hatırlıyorum. Koyduktan sonra onu oraya koyman gerekiyor diye biliyorum.
Şöyle koy. Taşmıyor. Böyle yapalım mı? Daha tatlı duruyor. Arkasında bir şey çıkmıyor.
Tamam. Öyle yapalım. Burası sularımızı koyduk. Ondan sonra şuraya buraya yataklarımızı koyacağız. Hadi be. Ters yapmışım yine ya. Of. Neyse.
Evet, şöyle alacağım.
Burayı slab'den yapsam ne olur? Bence toprak kaybolmadan şöyle yün lazım bize.
Ne bileyim oğlum. Hayır.
Üç tane yatak yapmamız lazım. Hadi iki tane de, bir tanesi burada var. Bize tam dört, sekiz, on iki,
Kapı var mı lan?
yirmi dört tane keten lazım. Bende var çapa.
Bu kadardı kanka.
Hadi be.
<laughs> Tüm gemiyi de harcadım.
Hmm, o zaman direkt bir mob farmına girişmemiz gerekiyor beraber.
Beraber mi?
Evet beraber.
Ben bilmemek mob farm.
Sen önemli değil, ben bilmek.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that Keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Üç tane yatak yaptım. Tamam, mob köylü farmına uzun süre sonra devam edebilirim.
Bunun şey, bunun şey, bunun.
Biraz blok lazım kanka, o orman ağacı.
Allah versin kral.
Tamam.
Neyse senin için mantıklı. Ben burada ormancılık yaptığım için pek mantıklı değil.
Şuraya bir tane,
Şu an verebilirim kanka. Odun da verebilirim. İşte başka bir şey istiyorsan da verebilirim.
yok gerek kalmadı kanka. Şuraya bir tane blok koyuyorum. Bunun üstüne bunu koyup açıyorum. Şimdi biraz baktım. Buraya su koydum. Şuraya cam yaptım. Şuralara tuzak kapısı koydum. Şöyle yavru doğduğunda buradan çıkmasın diye şuraya bir fırlatıcı attık. İçine vagon koyduk. Şuraya bir tane düğme bastım. Buradan hop salıyor böyle. Bunu, bunu da şuradan şöyle geri ekleyebiliyoruz. Bunun dışında şu anlık burası tamam. Yukarıya şeyleri ektim. Buralar fazla herhalde, çıkmam için koymuşum. Aynen. Şuralara yatağımızı koyduk. Burası böyle. Burada zaten köylülerimizin olacağı yer. Şuraya havuç, patates ekeyim. Bakayım kaçabilecekleri bir yer var mı? Yok. Sen çık.
Kanka geliyor bir tanesi. Sen de gel. Gel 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 gel. Nereye? Hadi göreve göreve göreve. Hop hop. Mükemmel bak. Rayma'ya uğraşmadan direkt çıkardım mesela elemanları yukarıya.
Gençler sevişme vakti.
Hop aşağı atladı kanka. <laughs> Aynen orada duruyor. Mob tek bir ha rival olduğu için tek bloktan çıkamıyor. Okey. Topraklana dursun. Yeşillene dursun. Şuradan son bloğumuzu da alayım. Ben niye burayı böyle yaptıysam zaten işte zemin için burayı kıracağım bir de. Allah'ım neyse. Şimdilik koyayım böyle. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Daha fazlasını istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda abi şöyle olacak böyle olacak derseniz de beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.